Abim bir ay önce gelmiş. Gizli gizli görüşüyor musunuz? Ya Feraye bir şey söyle doğru mu? Doğru bir şey söyle bir şey.
Doğru.
Ya ne, ne yaptın sen? Ya ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Benim yanımdan kalkıp onun yanına mı gittin? Geçti. Bunu hak eden sensin. Ben... Ben senin yerine utanıyorum. Ben utanıyorum. Yok öyle kaçmak. Yok öyle kaçmak. Yok öyle. Yok öyle. Yok öyle kaçmak. Aleyna'yı öğrenince ölmek istedin ya. Bana etmediğin hakaretler kalmadı. Ya madem beni aldatıyordun ne gerek vardı bu kadar şova?
Ateş'in benimle evlenmek isteyeceğini bilmiyordum.
Ya!